Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuru kayısı ve kuru üzüm hoşafı yapıyorum. iki yüz elli gram kuru kayısıyı bol su ile yıkayıp bir kaba alıp üzerini geçecek kadar su ekliyoruz. iki yüz gram kuru üzümü de bol su ile yıkayıp bir kaba alıp üzerini geçecek kadar su ekliyoruz. Yaklaşık yarım saat soğuk suda kuru meyveleri bekletiyoruz. Yarım saat sonunda meyveleri yeniden bol su ile iyice yıkıyoruz. Meyveleri tencereye koyup üzerine üç litre su ve yarım su bardağı şeker ekleyip ocakta kaynamaya bırakıyoruz. Kaynamaya başlarken hoşafın üzerinde oluşan kefi bir kaşıkla alıyoruz. Böylelikle hoşafın suyu berrak olacak. Üzümler tombullaşana kadar hoşafı kaynatıyoruz. Pişen hoşafı soğumaya bırakıyoruz. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.